F ile başlar.
Fener. F E N E R.
Deneyelim.
Firar. F I R A R.
Gelsin bakalım yardım eder mi?
Fiyat. F I Y A T.
Gelsin.
Fiske. F I S K E.
F I S K E. Fiske. Deneyelim. Şimdi son hakkımız, aman dikkat. Butonlar aktif. İlayda Umut.
Fosil. F O S I L.
Fosil olabilir mi?
Evet, biz de onu bulmuş.
Neden olmaz?